Doğu Akdeniz'in kalbinde üç dinin yollarının kesiştiği kadim bir toprak. Yüzyıllar boyu imparatorluklar geldi geçti ama Filistin adı her dönemde hafızalarda aynı anlamı taşıdı: direniş, inanç ve kök. Bu video, Filistin'in doğuşundan bugüne uzanan yolculuğu anlatıyor. Haritaların, insanların ve umudun hikayesini. Yüzyıllar boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun bir sancağıydı Filistin. Kudüs, imparatorluğun çok dinli mozaiğinin simgesiydi. Ancak Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Osmanlı haritası dağılırken Filistin yeni bir döneme girdi. bin dokuz yüz on yedide Balfour Deklarasyonu'yla Britanya, Yahudi halkı için bir ulusal yurt kurulmasını destekledi. bin dokuz yüz yirmi ikide Milletler Cemiyeti bu toprakları resmen Britanya Mandası olarak tescil etti. Böylece bölgenin kaderi artık Londra ve yerel gerilimler arasına sıkışmıştı. bin dokuz yüz yirminci yüzyıldan itibaren Avrupa'dan Filistin'e yönelen Yahudi göçleri arttı. İngiliz yönetimi bu göçleri dengelemekte zorlanırken, Arap nüfus kendi topraklarının elinden alınacağı korkusuyla öfkelendi. bin dokuz yüz otuz altıda başlayan genel grev ve isyanda sokaklar karıştı, şiddet hızla yayıldı. Bu yıllar iki toplum arasında derin bir güvensizlik mirası bıraktı. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Filistin'in geleceğini belirleyecek tarihi bir karar aldı. yüz seksen bir sayılı Taksim Planı. Plan, toprakların Arap ve Yahudi devletleri arasında bölünmesini, Kudüs'ün ise uluslararası yönetim altında kalmasını öngörüyordu. Oylama sonucunda otuz üç ülke evet, on üç ülke hayır dedi. Salon alkışlarla dolarken dışarıda bir halk ikiye bölünmüştü. Kimileri bu kararı doğum, kimileri bölünme olarak gördü. bin dokuz yüz kırk sekiz yılı İsrail bağımsızlığını ilan ettiğinde hemen ardından savaş patladı. Arap orduları Filistin'e girdi. Şehirler, köyler, yollar birer cepheye dönüştü. Ancak savaşın en ağır bedelini siviller ödedi. Yüz binlerce Filistinli evlerini, tarlalarını, hatıralarını geride bırakarak mülteci oldu. Bu büyük kopuş Arapçada Nakba, yani felaket olarak anıldı. Anahtarlarını hala saklayan yaşlılar bir gün evlerine döneceklerine inanarak yaşadılar. O yıl yalnızca bir devlet değil, bir halkın belleği de haritadan silinmeye başladı. Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, altı gün süren savaş, Orta Doğu'nun kaderini değiştirdi. İsrail, Mısır'dan Sina Yarımadası'nı, Ürdün'den Batı Şeria ve Doğu Kudüs'ü, Suriye'den Golan Tepelerini ele geçirdi. Filistinliler bir kez daha göç yollarına düştü. Bu kez işgalin gölgesinde. Altı günde değişen sınırlar, on yıllar sürecek bir çatışmanın temelini attı. O günden beri haritada sadece topraklar değil, umutlar da daralmaya başladı.
bin dokuz yüz doksan üç yılı, Norveç'in başkenti Oslo'da yıllar süren gizli görüşmelerin ardından bir umut doğdu. İsrail ve Filistin Kurtuluş Örgütü birbirini resmen tanıdı. Anlaşma, beş yıllık bir geçiş sürecinde Filistin yönetiminin kurulmasını öngörüyordu. Gazze ve Batı Şeria'da kısmi özerklik başlayacaktı. Beyaz Saray'ın bahçesinde Rabin, Arafat ve Clinton'ın el sıkıştığı o an, milyonlarca insana barışın mümkün olduğunu hissettirdi. Fakat ertesi yıllarda yaşanan siyasi krizler ve güvenlik endişeleri bu umudu giderek zayıflattı. iki bin yedi, Filistin içindeki siyasi bölünme yeni bir dönemi başlattı. Hamas'ın Gazze'de kontrolü ele geçirmesiyle İsrail ve Mısır bölgeye kara, deniz ve hava ablukası uygulamaya başladı. Gazze artık dünyanın en yoğun nüfuslu ama en kapalı bölgelerinden birine dönüştü. Elektrik, ilaç, yakıt ve gıda akışı kısıtlandı. Denizin ötesinde birkaç mil, gökyüzünde birkaç metre bile artık ulaşılmaz hale geldi. Dış dünyadan izole edilen bir milyon insan, umutlarını beton duvarların arasına sığdırmak zorunda kaldı. yedi Ekim iki bin yirmi üç sabahı, Gazze'den İsrail'e roketler fırlatıldı. Silahlı gruplar sınırı geçti. Saldırılarda yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Rehineler alındı. İsrail hemen karşılık verdi. Gazze'ye hava saldırıları başladı. Kentler yıkıldı. Binlerce insan evsiz kaldı. Dünyanın gözü yeniden Filistin üzerindeydi. Savaşın ilk haftalarında elektrik, su, yakıt tamamen kesildi. Hastaneler karanlığa gömüldü. Bir kez daha çocuklar, kadınlar, siviller. Bu kez tarihin değil, ekranların ortasında bir trajedi yaşanıyordu. iki bin yirmi dört boyunca süren ateşkes girişimleri, esir takasları ve diplomatik baskılar. Hepsi aynı sorunun etrafında dönüyordu. Bir halk daha ne kadar dayanabilir? iki bin yirmi dört yılı Avrupa'da yeni bir ses yükseldi. İspanya, İrlanda ve Norveç Filistin devletini resmen tanıdıklarını ilan etti. Ardından başka ülkeler de bu çağrıya katıldı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin, üye olmayan devlet statüsünün ötesine geçmek için destek toplamaya başladı. Dünyanın bazı başkentlerinde Filistin bayrağı artık resmi binalarda dalgalanıyor. Bu tanıma dalgası, hala süren acıların ortasında küçük ama güçlü bir umut simgesi haline geldi. Çünkü diplomasi bazen sessiz bir direniştir. Haritalar sınırları çizer ama hikayeyi insanlar taşır. Gazze'de elektriğin yeniden geldiği o kısa dakikalarda bir baba çocuğuna çizgi film izletiyor. Kudüs'te bir genç, elinde kitabıyla ışığın kesilmediği bir gelecek hayal ediyor. Batı Şeria'da yaşlı bir kadın her sabah aynı duayla güne başlıyor. Bir gün barış göreceğiz.
Bu hikayeler, savaşın ortasında bile insan kalabilmenin kanıtı. Çünkü bazen bir umut, bir halkın bütün tarihinden daha güçlü olabilir. Filistin'in hikayesi sadece bir ülkenin değil, insanlığın vicdanına yazılmış bir satırdır. Bir yanda yıkım, bir yanda direnç, bir yanda acı, bir yanda umut. Belki sınırlar değişebilir, belki haritalar yeniden çizilebilir. Ama adalet arayışı her çağda aynı kalacak. Çünkü bu topraklarda her sabah yeniden doğan güneşin adı hala Filistin'dir. Her çağın kendine özgü bir sesi vardır. Filistin'in sesi ise susmayan bir adalet çağrısıdır. Bu çağrı, sınırları aşan, dilleri birleştiren, kalplerde yankılanan bir insanlık meselesidir. Tarih, güç sahiplerinin değil, direnenlerin adını hatırlayacaktır. Ve biz o tarihi unutmamak için anlatıyoruz. Çünkü sessiz kalmak adaleti geciktirmektir. Zeka Kodu sunar. Filistin'in Doğuşu, Bir Halkın Direniş ve Umut Hikayesi. Filistin'in doğuştan günümüze kadar hangi süreçlerden geçtiği, nasıl doğduğu, nasıl bir hal aldığını hepsini ele aldık. Daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki konseptimiz ne olsun yorumlarda belirtiniz. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.